Merhaba arkadaşlar, Yok Artık Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Emir. Ee, şimdi arkadaşım Melek'i davet ediyorum. Bu deneyimle bana yardımcı olacak. Arkadaşlar şimdi e, size bir evde yapabileceğiniz çok kolay ve e, malzemelerin bulunabileceği evde deney yapacağız. Bunun için gerekli olanlar
Bir tane kağıt biz süslemek istedik.
Yok Artık, Yok Artık Diyorum kanalının şeyi. Bir adet su, bir bardak, çile, yani kap.
Ve suyun dökülmemesi için de bir adet leğen.
Arkadaşlar bunu şöyle aslında iyi görmeniz için şöyle yapayım. İki dakika şurada. Arkadaşlar şunu şöyle koyuyorsunuz. Her yerine şey yapıyorsunuz arkadaşlar.
İyice de sıkı bastırıyorsunuz bardağınızın üstüne. Etrafını da kapattırabilirsiniz isterseniz. Öyle daha sağlam olabilir bardağınız.
Arkadaşlar şimdi bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Elimi şöyle
Sıkı sıkı bastırarak ters çeviriyoruz.
ters çeviriyoruz arkadaşlar.
Birazcık daha bastırıyoruz.
Görüyorsunuz. Elimiz çekince arkadaşlar gördüğünüz gibi
Su burada kalıyor. Çünkü hava suyu sıkıştırdığı için su da aşağıya düşmüyor arkadaşlar. Bu deneyimiz
kı- suyla suyla kağıdın basıncı birleşiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elinizi öyle değdirdiğimizde direkt döküldü arkadaşlar. Ee,
arkadaşlar su çok ağır olduğu için affedersiniz kağıdımız düştü ama deneyimizde başarılı olduk. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
arkadaşlar fark ettiyseniz bardağımız böyleyken ben elimi şuradan hava şuradan birazcık hava kaçırdı, hemen hepsi döküldü suyun. E, bunun nedeni e, arkadaşlar şimdi ben size düzgünce anlatayım. Elim ayağıma dolandı çünkü. Şimdi arkadaşlar kağıdımızı biz böyle koyunca, bastırınca buralarında hiçbir yerde hava kalmıyor. Hava kalmadığı için kağıtla su beraber duruyor böyle. Eğer arkadaşlar böyle dururken şuradan bir açarsanız içeri hava girdiğinden dolayı hemen hepsi dökülüyor. Su da ıslanınca berbat oluyor. Ama kağıt ıslanınca berbat oluyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar yani demek istediğim buydu. Deneyimiz de buydu arkadaşlar. Şimdi Melek arkadaşım devam sözü getir.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ne kadar çok abone olursanız o kadar çok ve güzel videolar yayınlayabileceğiz. Bu deneyimizin birazcık hava kaçırdığımız için suyumuz döküldü.
Arkadaşlar leğen de bu için, yoksa cumhurlop yere gidecekti. İşte arkadaşlar şimdi kanalımızı beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basınız.
Beğenme tuşuna basmanızı çok isteriz. Abone olmayı unutmayınız.
İyi günler.